Merhaba sevgili yengeçler, kanalıma hoşgeldiniz. Evet sevgili Yengeç Burcu, İnşallah sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerle birlikteyim, sizlerin huzurunuzdayım. Sizler de şu an hazırsanız lütfen niyet edin sevgili yengeçler. Ben de haftalık kahve falınızı yorumlayayım ve tarot kartınızı seçeyim sizler için. Evet, hazırsanız eğer fincanınızı sizler için kaldıracağım ve yorumlayacağım sevgili dostlar. Evet, sizlere de göstereyim. Sizler de görün. Bir yol düşünüyorsun. Uzun zamandır düşündüğün bir yol ama bu. Bir seyahat. Çok düşünüyorsun ama bu yola çıksam mı, çıkmasam mı gibi. Böyle arada kalmışsın ama o yola çıkıyorsun. Sevgili yengeç, istiyor musun, istemiyor musun bilmiyorum ama bu yolla ilgili çok düşüncelisin, kararsızsın ama bu yola çıkıyorsun. Bir seyahat var senin için. İstesen de istemesen de bu yol seni bekliyor. Elinde tuttuğun bir yıldız var. Böyle yukarıya kaldırmışsın yıldızı. O kadar yukarıya kaldırmışsın ki böyle herkesin görebileceği şekilde böyle başının üstüne doğru kaldırıyorsun. Çok büyük bir şans doğacak senin için ve bu şansının doğduğunu böyle herkese ilan ediyorsun. Bir şeyler değişti der gibi, şansım açıldı der gibi bunu herkesin böyle görebileceği şekilde yukarıya doğru kaldıracaksın. Bir şekilde herkese bildireceksin. Şansının döndüğünü, şansının açıldığını. Aynaya bakıyorsun, böyle boy aynası önündesin. Bu gördüğün yansıman bir şey fark ettirecek sevgili yengeç. Kendinle ilgili bir şeyi değiştirme kararı alacaksın. Saçını mı değiştireceksin, görüntünü mü değiştireceksin? Ama güzel bir değişim olacak senin için. Seni böyle çok olumlu etkileyecek. Özellikle psikolojini çok olumlu etkileyecek bu değişiklik. Belki de tarzını değiştireceksin. Şu anki bulunduğun yerde gökyüzüne bakıyorsun.
Geçmişine bakıyorsun ve gökyüzüne bakıyorsun. Geçmişten geldiğin ya da bulunduğun yere nasıl geldiğini mi sorguluyorsun? Böyle başardım der gibi kendini alkışlıyorsun. O kadar mutlusun ki geldiğin noktadan neleri başardığını ara ara geçmişe bakarak neler yaptığını hatırlamak için bakıyorsun geçmişe. Ve başarmışsın sevgili yengeç. Sabrınla başarmışsın. Falınız güzel çıkmış sevgili yengeçler. Dans eden birileri var. Siz misiniz, çevrenizdekiler mi? Bir haber alacaksınız. Çevrenizle ilgili ama yakınlarınızla ilgili bir haber duyacaksınız. Biraz üzüleceksiniz bu habere ama. Hanende, evinde, yuvanda sevgili yengeç, seni biraz yalnız bırakmışlar. Biraz yalnız kalmışsın. Herkes böyle kendi aleminde gibi çıkmış. Seninle çok fazla böyle ilgilenen yokmuş. Böyle bir köşede, bir kenarda kalmışsın. Sen de susmayı, içine kapanmayı tercih etmişsin. Bir olay mı yaşadın aile içerisinde? Bu olayın etkisinde mi kaldın? Ama bunu içine atmamalısın. Bunu paylaşmalısın, konuşmalısın. Güvendiğin birine anlatmalısın. Çünkü bu sende çok büyük dert, sıkıntı çıkarıyor. Biriktikçe, üst üste bindikçe de daha büyük böyle strese giriyorsun ve bunalıma giriyorsun. Buna dikkat et. Birine anlat. Özellikle bir kadın var burada anlattığın. Bu kadın sana çok yardımcı olacak bir kadın. Derdini dinleyecek, sana yol gösterecek. Bir yolun sonuna gelmişsin sevgili yengeç. Yolun sonunda duruyorsun. Bir şey bekliyorsun, bir haber mi bekliyorsun? Karar vereceksin. Yaşamınla ilgili bir karara varacaksın ama bir haber bekliyorsun. Bu kararı vermeden önce bu haber sonrasında karar vermek istiyorsun. Ama uzun zamandır tereddüt ediyorsun bu kararınla ilgili. Ama kararlısın ve bu kararından dönmeyeceksin. Hangi kararı vereceksiniz kendinize ilgili bir dönüş yok. Bu kararda oldukça eminsiniz ve doğru bir karar.
Bir hastane çıkmış ama hastane ziyaretiniz mi var? Öyle bir ziyaret mi düşünüyorsunuz? Böyle bir hastayı ziyaret ediyorsunuz. Sizin yakınınız bu. Biraz vesvese yapmayın ama iyileşecek. Merak etmeyin. Bakın şansınız açık sevgili yengeçler ama biraz böyle kendinizi öne çıkarmanız, öne atmanız lazım. Böyle geri planda kalmayın. İçinize kapanmayın. Şansınızı kendiniz yakalayacaksınız. O yüzden de hareket etmeniz gerekiyor. Beklememeniz gerekiyor. Bir kenarda bir köşede beklerseniz o şans sizi bulmaz. Siz hareket etmelisiniz. Üzerine gitmelisiniz. Bakın gerekiyorsa bakın burada papağan çıkmış. Böyle farklı renkli bir kişilik var burada. Hatta iki kişi. Bunlar da size yol açacak, önünüzü açacak kişiler. Akıl mı veriyorlar, nasihat mı veriyorlar size? Çok renkli, böyle hareketli kişiler birçok şey kazandıracak size. Onların sayesinde de aslında şansınız daha da büyüyecek. Çalışıyorsan eğer sevgili yengeç de iş ortamında biraz keyifsiz çıkmışsın, mutsuz çıkmışsın, biraz sıkılmışsın. Ama keyif almaya çalışman gerekiyor. Yoksa zor gelmeye başlayacak bu yaptığın iş. İşin içinden çıkamaz bir duruma geliyorsun çünkü, ya da başka bir iş tercih edeceksin. Çünkü bayağı bunalmışsın. Yaptığın işten çok sıkılmışsın. Her şey böyle üstüne üstüne geliyor gibi. Her an şu an kapıdan dışarı çıkacak gibi hissediyorsun. Ama bir erkek var, çok güçlü bir erkek. Bu erkek size bu işinizle ilgili yardımda, çünkü elinde o kadar güç kısmeti var ki büyük bir balık tutuyor bu erkek. Elindeki balık size doğru verilecek. Size verecek bu balığı ve siz de işinizle alakalı hiç dert etmeyeceksiniz. Evet. Bu erkeğin o size büyük balığı verecek, teslim edecek. Onu da değerlendireceksiniz inşallah. Çok yakında da güzel bir pencere açılacak size. Merak etmeyin. Bu pencereden bakacaksınız. Her şey değişecek.
Özellikle o pencereden baktıktan sonra her şey değişecek sevgili yengeçler. Evet. Hazırsanız eğer tarot kartınızı da seçelim. Evet, biraz karanlık oldu. Ama şu an gördüğünüzü umut ediyorum ve tarot kartınızı seçeceğim. Ve sizler için yorumlayacağım. Bugünün enerjisi sevgili yengeçler. Bakalım hangi tarot kartı size hangi mesajı iletmemi isteyecek. İnşallah sorularınızın cevabını buluruz sevgili yengeçler. Hazır mısınız? Hazırsınız eğer ben kartınızı çeviriyorum. Evet, değnek beşlisi kartı size mesajı. Mücadele zamanındasın. Evet, doğru. Bir güç savaşları var çevrende. Rakiplerin çok fazla. Sevgili yengeç, sen de bunun farkındasın. Sana güç gösterisi yapmaya çalışacaklar ama sen bu kadar da ciddiye alma. Bu kişileri çok gözünde büyütme. Çünkü artık sen nasıl yarışılacağını, rakipleri nasıl geçeceğini, onları nasıl yeneceğini çok iyi biliyorsun. Çünkü tecrübeler kazandın. Geçmişinden dersler çıkararak bu tecrübeleri şu anda, şu zamana uygulayacaksın. Artık senin için değişim zamanı geldi sevgili yengeç. Korkmadan, girişken olarak, içine kapanmadan her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsin. Değişime de açıksın. Bir karşılaşma var. Çok farklı bir karşılaşma olacak. Hiç beklemediğin anda bir karşılaşmayla da hayatın tamamen değişecek diyor değnek beşlisi sevgili yengeçler. Sizin için değişim zamanı gelmiş. Artık korkmanıza gerek yok. Artık ileri adımlar atın. Asla iç dünyanızda kapanmayın. Dışarıya çıkın sevgili yengeçler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Sağ olun, var olun.